Arkadaşlar merhaba. Bugün size Android eğitimlerinde yaptığımız güncellemeleri anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Android ileri seviye eğitiminde aslında bir güncelleme oldu. Jetpack Compose ile ilgili. Neden ileri seviye eğitimde ve ne güncellemesi oldu ve hani Android gelişimi için, Android development için aslında ilerleyen dönemde bizi neler bekliyor? Biraz da bunları konuşmak istedim. Öncelikle Compose'un ne olduğunu daha önceden konuşmuştuk. Şöyle bir ekranımı açayım sizin için. Compose artık bizim declarative framework'ümüz ve hani XML kullanmadan direkt native Kotlin kodlarıyla arayüz yazabildiğimiz ve birçok farklı aslında teknolojiyi, birçok farklı kod yazma çeşidini bizimle buluşturan çok güzel bir teknoloji olduğunu konuşmuştuk ve temel seviye eğitimde de aslında bunu görmüştük. Fakat bugünkü konumuz şu. Bugünkü konumuz Crypto Crazy isimli daha önce de aslında eğitimlerde yaptığımız hani kripto paraları çekip gösterme uygulamasının bir alternatifi. Burada ne var? Yine bütün şeyler, bütün kripto paralar ve fiyatları hani güncel olarak geliyor. Ama arama yapabiliyoruz. Örneğin işte Bitcoin, BTC diye aratıyorsunuz. BTC geçen her şey gelebiliyor. İşte Ethereum diye aratıyorsunuz. Ethereum geçen, ETH geçen bütün kripto paralar geliyor vesaire vesaire. Bir de hani üstüne tıklayınca diğer tarafta açma, onun görselini gösterme vesaire. Hani ismini, güncel fiyatını gösterme özellikleri var. Tabii ki sizin de takdir edebileceğiniz gibi hani kolay bir uygulama. Ama onu Compose'da yapıyoruz. Jetpack Compose'da yapıyoruz. Aynı zamanda ileri seviye eğitimde olmasının sebebi de şu. Biz ileri seviye eğitimde Dependency Injection, MVVM, repository'lerle çalışmak, arayüzlerle çalışmak, hani bu tarz konulara çok fazla değiniyoruz. Gerçekten ileri seviye, gerçekten de hani iş hayatında, endüstri standardında uygulama yazabilmeniz için gerekli olan bütün özellikleri öğrenmeye çalışıyoruz. Bu uygulamada öyle yapıldı. Yani işte dependency injection vesaire kullanıldı. O yüzden ileri seviyede. Kodları zaten temel seviyede de paylaşacağım ve GitHub'tan da paylaşacağım. Bu kodları istediğiniz zaman inceleyebilirsiniz. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken şu. Artık Compose, Jetpack Compose Beta'dan çıktı. Yani biz alfadayken ben ilk eğitimleri çekmiştim Compose'la ilgili. Beta'ya girdi. Şimdi tamamen artık production'da kullanılabiliyor. Avantajı da minimum SDK 21. Yani birçok telefonla uyumlu olarak bunu yazabiliyorsunuz. Aynı zamanda güncel Kotlin projelerinize bile bunu koyabiliyorsunuz.
Çok büyük avantajlarla geldim. Declarative Framework olarak Compose. Swift'te aynısını görmemiştik. Swift UI çıktığında iOS 13 ile geçerliydi ve hala da endüstride çok fazla kullanamıyoruz. Çünkü iOS 13 ve öncesinde, yani iOS 13'ün öncesinde çalışmıyor. Fakat bu minimum SDK 21 olduğu için şu anda production'da kullanılabilecek hale geldi diye söylüyorum Compose'u. O yüzden Compose Android'in geleceği. Compose native geliştirmenin geleceği. O sebeple de buna ilgi göstermemiz gerekiyor. 3 saatlik eklemeyi de bu yüzden yaptım. Zaten bir 3 saatlik ekleme de temel seviye kursuna yapılmıştı Compose'la ilgili. Bunları izlemenizi tavsiye ederim. Diğer bir söyleyeceğim şey de side effect'ler ve işte effect handler'lar Compose içerisindeki. Bizim özellikle profesyonel yazdığımız uygulamalarda devamlı bir API'dan istek atmaya da veri çekme ve kullanıcıya gösterme süreçleri oluyor. Ve bu side effect konseptini öğrenmeden bunları başarıyla tamamlamanız çok çok zor oluyor arkadaşlar. Bu konu hakkında da internette neredeyse hiçbir dokümantasyon vesaire yok. Bir tutorial, bir YouTube videoları hani normalde olduğu gibi burada yok çünkü biraz daha yeni bir konu. Ama developerandroid.com'da çok güzel bir açıklama var. Çok güzel dokümantasyon yazılmış. Ben de eğitime eklediğim konularda bunu oldukça fazlasıyla inceliyorum ki tam olarak aklınızda otursun diye bunu gerçekten işte yanlış yazma, doğru yazma hepsini görüyoruz eğitim içerisinde. Söylemek istediğim şey şu, hani burada basit bir uygulama ekledim gibi görünmesin. Hani Compose çok önemli. Android geliştirici olmak istiyorsanız profesyonel hayatta mutlaka mutlaka öğrenmenizi, şimdiden uygulamalarınıza entegre etmenizi tavsiye ederim. Umarım faydalı olur sizin için arkadaşlar. Burada duruyoruz. Sonraki güncellemelerde görüşmek üzere.